Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arel ve Karan'la birlikte süper kahramanlarla oynayacağız. Hazırsak başlıyoruz. Bu ses ne be?
Uh-oh.
Bir ses geliyor anneciğim. Siz burada oturun, ben geliyorum. Bu ses ne ya? Allah Allah, ne sesi bu ya? Tangur tungur tangur tungur. Yıktılar her yeri. Burada da kimse yok. Çocuklar. Bu ne? Aa, yatak masak darmadağın. Aa! Sen kimsin be? Bana bak bana. Allah cezanı vermesin. Bak buraya. Ay hırsız.
Uh-oh.
Hırsız. Ben sana yapacağımı biliyorum şimdi. Çocuklar. Çocuklar koşun. Koşun koşun kahramanlarım. Kahramanlarım koşun. Şuna bakın. Aa, Arel. Arel Karan, bir şey yapmamız lazım çocuklar. Çocuklar gidiyor mu? Gidiyor mu çocuklar? Ay ay anneciğim ayağım takıldı. Aa anneciğim ayağım takıldı.
Uh-oh.
Ay çok ayağım acıdı. Çok ayağım acıdı.
Uh-oh.
Çok fena takıldık anneciğim. Ay hırsız da kaçırdık galiba. Koşun bulalım şunu. Ay yürüyemiyorum da. Koşun. Koşun. Nereden kaçtı bu?
Arabamızı.
Ay başka bir şeyimizi çaldı mı acaba?
Arabamız.
Gelin bakayım. Nerede bu? Buralarda bir yerlerde mi? Buralara mı gitti? Polisi mi arasak çocuklar?
Uh-oh.
Polisi mi arasak? Orada mı? Dur bakayım bir. Dur şimdi. Ha burada. Gerçekten burada. Gerçekten burada. Anneciğim, anneciğim koş telefonumuzu getir. Polisi arayalım. Koş anneciğim.
Çekil çekil, kaçacağım ben, çıkın önümden.
Arel, Arel koş. Evet evet, bir başka bir arabamız skuterımızı çalıyor. Dur burada. Ey seni yaramaz pis git.
Bırakın beni, beni bırakın beni.
Pis hırs. Anneciğim çekil arkamdan, kapıyı kilitleyeceğim, burada kalsın. Çekil.
Çıkın buradan.
Çekil, çekil Arel. Çekil, çekil. Bu burada kalsa. Şuna bak şuna. Anneciğim koş telefonumuzu getir. Çabuk telefonumuzu getirin, polisi çağıralım. Çabuk odadan telefon getirin. Ay şuna bakın. Arkadaşlar şuna bakın. Pis. Ne işin var senin bizim evimizde be?
Açsanıza kapıyı.
Ay defol.
Tamam vereyim alırım.
Ha, sen görürsün sen. Sen görürsün. Çaldıklarını istemiyorum. Sen ceza çekeceksin. Seni polise vereceğiz şimdi. Arel. Arel balkondan kaçıyor anneciğim bu. Anneciğim bu balkondan kaçıyor. Ver. Ver. Dur. Alo. Polis mi? Evimize hırsız girdi. Hemen bekliyoruz sizi. Kaçacak bu. Çabuk olun. Anneciğim kaçacak bu ya polis gelmeden. Anneciğim. Kapı çalıyor anneciğim, aç. Kapı çalıyor anne. Kapı çalıyor. Geldi polis anneciğim, aç kapıyı.
Evet, beni aradınız, buyurun.
Ha polis bey. Nerede kaldınız ya? Sizi beklerken hırsız kaçıyordu az daha. Balkonu kilitledik. Evimize hırsız girdi. Oyuncaklarımızı çaldı.
Neyinizi çaldı? Bilgimiz var mı şimdi? Bir dakika not alalım. Evet.
Çocukların mı?
Anlatın bana şimdi. Ne oldu?
Oyuncaklarımızı çaldı değil mi anneciğim?
Kırmızı
Bu mu hırsız? Süper kahraman mı bu, hırsız mı?
Hayır ya, o benim oğlum kahraman o ya. Biz onunla hırsızı kovaladık.
Bu hırsıza daha çok benziyor.
Hayır, o bir süper kahraman. Bakayım anneciğim. Sensin hırsız. Ay sen bu hırsızı yakala.
Hey, benle düzgün konuş.
Uh-oh.
Ben devlet memuruyum.
Tamam memur bey, tamam. Sen bir an önce şu hırsızı yakalayacak mısın? Bak balkona kaçacak biraz sonra.
Tamam, sakin olun. Sakin. Hey çocuk, sakin ol bir dakika. Bakalım.
Kaçacak biraz sonra.
Neredeymiş bu hırsız?
Balkona kilitledik adamı.
Burada kimse yok.
Nasıl yok?
Bayağı yok.
Çekil bakayım bir.
Uh-oh.
Bir dakika, bir dakika, bir sakin olun.
Ne demek? Şu yan niye geç bakayım bir. Aa gerçekten yok.
Bu ne? Bunlar ne burada?
Aa çaldıkları. Alayım.
Bunlar delil. Öyle her şeyi elleyemezsiniz. Bekleyin. Parmak izinden bulacağım ben hırsızı şimdi. Ne çalmış?
Ben de
Bu ne?
Bakayım.
Haylazlardan bir tane azmanı çalmış.
Anneciğim şirinimizi çalmış ya.
Bu ne? Iron Man.
Ayrılmenimizi de çalmış.
Bakalım. Bu ne? Lilo'ya.
<gasps> Kıymetlimiz Niloya kızım, iyi misin? Anne ya bu beni de konuşamayan bir şey zannetti. Aldı götürüyordu.
Tamam. Başka bir şey yok. Bakalım. Bu scooter kimin?
İşte onu da çalıyordu. Mustafa'nın o. Evet, babasının.
Bu cam açık. Hırsız camdan atladı herhalde.
Ya polis bey diyorum ya buraya kilitledim camdan çıktı diye.
Tamam, araştırıyoruz. Bir sakin olun. Bu ne? Tamam. Ben şimdi hırsızı bulacağım. Bekleyin bakalım. Geçin içeri.
Hırsız maskesini hırsız.
Maskesini bırakmış. Hırsız senden korktu herhalde.
Evet, sana vurdum ben.
Aferin sana. Ama bir daha vurmadan, bir daha böyle şeyler olduğunda 112 yani polis imdatı arayacaksınız.
Takmışlar.
Tamam mı çocuklar? Onu aradığınızda biz geleceğiz, biz çözeceğiz. Siz kendiniz müdahale etmeyin sakın.
Niye, benim oğlumun da süper güçleri var. Onun sayesinde biz onu oraya kilitledik.
Süper güçleri de olsa her zaman biz polisler çözeceğiz olayı.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Anlaştık mı?
Pek çözdük sayılmaz ama neyse. Kaçtı zaten.
Şimdi ben hırsızı bulacağım. Sakin olun. O iş bende.
Biz ne yapacağız? Bekleyecek miyiz?
Evet, oturun. Sakince bekleyin. Ben hırsızı yakalayıp getireceğim buraya. Görüşürüz çocuklar.
Hadi bay.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Çok özür dilerim çocuklar. Polis beni yakaladı. Ben sizden özür dilemeye geldim. Başka türlü beni polis affetmiyor. Sizin beni affetmeniz lazım.
Anneciğim bu yine gelmiş ya. Sen eve nereden giriyorsun ya?
Polis getirdi beni, yakaladı aşağıda. Camdan inerken yakaladı beni.
Çocuklar affedelim mi bu hırsızı?
Evet.
Ama insanların eşyalarını çalmak çok büyük bir suçtur.
Ama ben eşyaları çaldım, orada bıraktım. Hiçbir şeyinizi almadım ki.
Ama kaçamadığın için almadın.
Evet, birazcık öyle olmuş. Bu çocuk beni yakaladı çünkü.
Evet, benim süper güçlü oğlum yakaladı seni. Başardık değil mi anneciğim? Evet. Evet.
Tamam.
Niloya kızım iyi misin?
Anne çok korktum. Karan beni kucağından bırakmasın lütfen. Niloya sen kaçırılmadın ki. Küçük Niloya kaçırıldı. Olsun, ben de korktum. Ya anne bu beni kıskanıyor. Ya ne yapıyorsun Niloya?
Ya iyi mi diye bakıyordum, bir şey yapmıyorum, sakin
Uh-oh.
Anne ya beni götürecekti yine.
olun.
Sen gider misin artık evimizden? Git.
Tamam çocuklar, kendinize iyi bakın, ben gidiyorum. Bay bay.
Anneciğim affedelim mi? Bir dakika. Biz seni affettik mi? Anneciğim affedelim mi? Evet. Bir daha yapmasam hırsızlık kötü bir şey değil mi?
Teşekkür.
Evet.
Getirdim size hırsızı. Hırsızla konuştunuz, her şeyi hallettiniz mi?
Evet hallettik, affettik biz onu değil mi anneciğim? Evet.
Tamam. Bundan sonra kapılarınızı düzgün kilitleyin. Ben gördüm, camınız açık, oradan girmiş hırsız.
Uh-oh.
Camımızdan hırsız çıkmaya çalıştığı için açmış olabilir mi polis bey?
Tamam da camınız kilitli olmadığı için hırsız girmiş. Efendim?
Anne de mi
Evet, annem açıyor camı.
Uh-oh.
Evet annesi, camı açık bırakmayalım. Çocuklarımız düşebilir, hırsızlar girebilir. Dikkatli olalım.
Peki teşekkür ederiz. Neyse artık biz sizi yollayalım. Çocuklarımızla oynamaya devam edelim. Biz çok güzel bir etkinlik yapıyorduk.
Tamam, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bu arada anneciğim ya yine bir sürü olay geldi başımıza. Baban yine yok ortalıkta ya.
Uh-oh.
Mustafa. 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 Nerede bu? Mustafa.
Ne oluyor? Sesler geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bir sürü ses geliyor.
Bu ne ya elindeki?
Odada uyuyordum ben. Ne oluyor?
Bu elindeki nedir ya? Ne olsun ne? Eve hırsız girdi, eve polis geldi.
Ben uyuyordum. Beni uyandırsanıza. Aha.
Ah yine polis geldi kesin. Of ya of, yine her şey en sonunda geliyorsun. Bak konu komşu bile geldi, zillere bastı ya.
Uykum gelmiş.
Anneciğim biz bu babayı ne yapalım? Ben buldum. Gıdık savaşı.
Hayır ya, ben kalktım geldim burada. Bana gıdıklayamazsınız.
Evet senin cezan bu. Seni gıdı gıdı yapacağız. Koşun çocuklar, saldırın babanızın üstüne. Saldırın. Arkadaşlar biz Mustafa'nın cezasını verirken siz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.